Bu ay Yengeç burcunun aşk hayatı, duygusal derinlik ve bağlılık arayışları ile dolu geçecek. Yengeçler, sevdikleriyle olan ilişkilerinde daha samimi ve açık olma isteği duyabilirler. Bu dönemde duygusal paylaşımlar daha da anlam kazanacak ve partnerinizle aranızdaki iletişim güçlenecek. Özellikle karşılıklı güven ve anlayış ihtiyacı ön planda olacak. Eğer bir ilişkiniz varsa duygusal bağınızın güçlenmesi için güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye adım atmayı düşünüyorsanız doğru kişiyle tanışma şansınız oldukça yüksek. Ancak geçmiş ilişkilerle ilgili yaşadığınız duyguların tekrar gündeme gelebileceğini unutmamalısınız darlı. Sağlıklı iletişim ve açık kalp ile ayın sonunda aşk hayatınızda tatmin edici bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Bu ilişkilerinizi derinleştirebilir. Unutmayın, Yengeç burcu olarak sezgilerinize güvenmek ve içsel duygularınıza saygı duymak sizler için her zaman önemli olacaktır.